Bazı illerin milletvekili çıkarma sayılarında yapılan değişiklik kapsamında Kocaeli'nin milletvekili sayısı da 13'ten 14'e yükseldi. Biz de bugün İzmitli vatandaşlara sizce Kocaeli'deki o artı bir vekili hangi siyasi parti alır diye sorduk.
CHP alsın.
Bence MHP alır. Çünkü ben MHP'nin çalışmalarını da çok seviyorum. Sahadaki yürüttüğü çalışmalar da çok hoşuma gidiyor. Yani gençlere hitap ettiğini düşünüyorum.
Benim kendi tercihim AK Parti almasını isterim.
Umarım hepsini CHP alır.
AK Parti alır. Ki AK Parti alır.
Bu hayat şartlarında CHP'nin alması lazım.
Biz kendi açımızdan Kocaeli olarak düşünüyorsak mecburen AK Parti'ye vermek zorundayız.
CHP kazanır, AK Parti kaybedecek.
Kim alır? AK Parti alır.
Bana göre CHP alır.
CHP de alabilir, İyi Parti de alabilir. HDP bir tane milletvekili çıkarabilir, ikisini de ikinciyi de çıkarabilir.
Partiliyim, AK Parti'ye devam edeceğim.
2002'den beri galiba değil mi AK Parti var? Ben hep AK Partiliyim. O yüzden ben yine oyumu AK Parti'den yana kullanacağım.
Partim AK Parti. Çalışma şekillerini her şeyini beğeniyoruz biz.
CHP'nin almasını ben düşünüyorum yani.
AK Parti alır kızım.
Yani Kocaeli'de AK Parti kazanır bence de, inşallah kazanmaz ama AK Parti diye umuyorum.
Artı bir vekil sayısının CHP'ye gideceğini düşünüyorum ben.
İYİ Parti alacak. Yani şu anki aktif milletvekilinin verdiği önergeler elle tutulur. Gerçeklere dayanan bir çalışma üzerinde duruyor. Şahsi fikrim o yönde.
CHP alır. CHP almalı.
O 4 değil. 3, 4 HDP, 7 CHP, AKP 3.
Ben CHP'nin alacağını düşünüyorum.
AK Parti alır.
Meral Hanım alır herhalde diyorum.